Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler aramızda duvarlar gibi. Uyandım uyandım, seni düşündüm, seni, yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım, ben artık adam olmam bu derde düşenim. Şimdilerde köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiydim aslında, inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım. Sabah 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki.
Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unuturum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerimde oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazdım sana bu mektubu. Yalvarırım onu okuma çarşamba günleri. Cemal Süreya, rahmetle anıyoruz şairimizin dizeleriydi merhabamız efendim. İnsanoğlu, güzel. İnsanoğlu doğuyor, büyüyor, yaşıyor ve ölüyor. Ve hayata ne kattığıyla ilgileniyor. İlk çağlara sizi davet ediyorum. İlk insanlara, Neandertal döneme. İşte o çağda insanlar nasıl yaşıyorlardı? Neyi nasıl yapıyorlardı? Mesela biz şu anda paylaşma ihtiyacıyla yaşayan bir nesiliz. Peki acaba bu neslin ihtiyacı mı anladığını anlatmak, yediğini göstermek, sürdüğüne takdir beklemek? Çok daha eski zamanlarda da olabilir tabii ki. Nasıl yaşamışlardı? Önce ses yoktu. İnsanlar birbirine ses Tarzanvari bir vox denen bağırmayla sesleniyorlardı. Aa diye. Sonra ne yaptılar? Kelimeleri buldular. Rüzgar ağaçlar arasında ıslık çıkardı. Ölü hayvan derilerini ölü ağaç kabuklarına gerip müzik aletleri yaptılar ve sıkı durun, dans ettiler. Uzun süre dans ettiler. Sonra tekerleği buldular. Anladıklarını anlattıklarını taşıdılar. Şimdi bu görmüş olduğunuz 60 bin yıl öncesine ait milattan öncesinin bir kalıntısı. Bu adam bunu niye yaptı? Şunu anlıyoruz ki bu adam veya kadın Instagram kullanıyor. Ya ama mağara duvarını yapacak bir şey yok. Aa fil, dur çizeyim. Hani aa yemeğe bak, dur yemeyeyim var ya, onun gibi olabilir. Peki bu insanların yaşadıklarını anlamaya çalıştığımız zaman karşımıza ne çıkıyor? Göbekli Tepe'de bir kazı yapılıyor. 16 yıl sürüyor ve 16 yılın sonunda insanoğlunun bildiği her şey değişiyor. Sebebi şu, inanç daha eski olmuş. Mesela tarım ve hayvancılık daha eski zannediyorlarmış. Hayır, tapınaklar bulundu. Ve insanların o dönemde, milattan önceden bahsediyoruz. Bakın o dönemde bu taşları yaptığı ortaya çıktı. Ve bu taşlarla beraber el sabunu büyüklüğündeki taşlara o gün başına gelenleri anladıklarını işaretlerle, semiyoloji biliminin marifetiyle el kadar taşlara yazıp ceplerinde taşıyıp birbirleriyle değiştirdikleri anlaşıldı. Retweet. Bir bakıma yani elden. İnsanoğlu kitle iletişimini buldu. Nasıl buldu? Görelim.
İşte bu. İşte bu. Bu mesafeyi gösteren tweettir arkadaşlar. Şu anda herhangi bir yerde olan bir şeyi sesli, görüntülü yazarak her türlü anındalık psikolojisiyle paylaşabildiğimiz bir dünyada Meksika'daki maçı televizyondan izlemek için Londra'ya giden gazeteci Yüksel Bayer. Televizyon yok. Maç Meksika'da, İstanbul gazetesine golleri 48 saat sonra yazmışlar. Sen gol diye ayağa kalktığında kutlamalar bitmiş oluyor yani. İşte oradan nereye geldik? Devam. İşte bu. Kitle iletişim aracı. 1906 yılının yılbaşı gecesi çok garip bir şey olmuş. Deli bir adam Fandels'ın ailesiyle beraber evinde toplanmış ve Noel akşamı onlar için bütün Atlas Okyanusu'ndaki denizcilere bir Morse alfabesi mesajı göndermiş. Demiş ki, denizciler az sonra muazzam bir olaya şahit olacaksınız. Bekleyin. Kızın ilişkiyle ilgili hiç örneği yok. İsminizi alalım. Selin Hanım. Hangi bölüm öğrencisiniz?
Uluslararası ticaret.
Uluslararası Ticaret. Kolay gelsin. Şimdi efendim, zordur çünkü. Şuraya oturayım, yarım oturalım. Kendini bir marka olarak görüyor musun Selin? Mikrofona yakın.
Hiç düşünmüyorum.
Şu an itibaren düşünmeni istiyorum. Sen bir marka mısın?
Bilmem, belki ileride olabilir. Yani hayır.
Peki sosyal medyada hangi hesapların var? 1, 2, 3 diye sırala bana. En çok onu kullanıyorum, sonra biraz buna bakıyorum, anında arada bakarım falan gibi.
Yani aslında hepsine eşit derecede bakıyorum. Çok fazla takılmıyorum.
Hepsi benim çocuğum gibi diyorsun. Hepsi eşit derecede bakıyorum ne kız? Aktif olduğun biri var mı? Ürettiğin. Twitter yazıyorsun, Instagram'a fotoğraf koyuyorsun, Facebook'ta daha neler.
Yani Instagram, Twitter, Snapchat daha çok kullanıyorum.
Snapchat değil mi?
Sizde.
Sizi de. Evet.
İşte Facebook.
Şeye dikkat eder misin bak? Bu şu renk bana gitmez. İnsan kendini tanımalı ya. Onu biliyor musun mesela? Şu abi o renk bana gitmiyor ya. Beni kötü yapıyor falan. Var mı öyle bir şey? Hiç düşünmedin değil mi daha? Tamam, bundan sonra düşüneceksin. Sana acayip kafanda soru işaretleri yarattım. Diyor. Nasıl karar veriyorsun?
Herkes diyor bana kahkül
Kim çevreni değiştirmeyi düşünüyor musun? Şaka yapıyorum, çok güzelsin. Hangi bölümde okuyorsun?
Matematik abi.
Matematik. Oo, çok iyi. Zorlu bir yol. Zorlu bir yol ama inan lazım. Yani şiirde bile lazım matematik. Neyse sonra konuşuruz. Bir şey söyleyeceğim. Bu TBT'yi hep görüyorum, hiç bilmiyorum ya. Diyenlerden.
Aynen abi.
Var, çok var bence öyle diyenler. Değil mi? Ya, elleri görelim. Evet, evet bak gördün mü? Yalnız değilsiniz. Ama bugün çözülüyor bu sorun işte. Bugün çözülüyor. Ben TBT'nin kralını bilirim, yaparım da. Size onu ben anlatayım diyecek olan halkın kendi kendini bilgilendirmesi. Cumhuriyet öğretisi. Siz varsınız. Sizi buraya alabilecek gibi miyiz? Biraz elegans gördüm ya, ağırsınız biraz ama ha. Ben varım ama ha. Gel abi gel.
Seni de sevgili dostumuz yanına alalım. Matematikçinin. Hoş geldiniz abi. İsminiz?
Mehmet.
Mehmet. Çok enteresan bir isim. Şimdi bir kere şöyle sözü bırakayım değerli Mehmet kardeşime. Her ikisine de teşekkürle. Bir İngilizce cümlenin oluşturan üç kelimenin baş harfi. Esasen bu bir İngilizce cümle kısaltması değil mi?
Evet, orası
Nedir peki? Hangi İngilizce cümle?
Tomorrow Back Today mi? Öyle bir şeydi.
Teşekkürler Mehmet, sağ olasın. Ne alakası var ya?
Geçmişte çekilen fotoğrafları şu an o hashtag'le koyuyoruz.
Evet. Daha önce çektirdiğiniz bir fotoğraf varsa onu hangi günler koyuyoruz?
Canım ne zaman?
Canı ne zaman isterse. Güzel. TBT'yi anlayan bu arkadaşımızsa TBT sıçtı. Moruk, konu ne biliyor musun? Biz fotoğraf çekmiyor muyuz bir sürü? Çekiyoruz. Bunu her çektiğimizde her an orada hurra yayınlıyor muyuz? Hayır. Yıllar önce çektiğimiz fotoğrafı göstermek istiyoruz. Eskiden eve gelirlerdi ya, albüm açardık. Eğer gelen genç kızsa şöyle açardık. Ne kadar tatlıyım değil mi ya şurada falan. Şimdi o işte buna ziyan olmasın, egzoz dumanı gibi pisliğe karışmasın diye insanoğlu anlaşmış ve her perşembe eski fotoğrafları yayınlama günü ilan etmiş. Anlaşılmayan nokta var mı? Artık özgürsün. Lütfen git ve arkadaşlarına anlat. Teşekkürler. Mehmet sağ ol.
Ben gitmesem.
Sen ne yaptın da gelip ne kattın da gitmesem diyorsun. Throwback Thursday. Karşılığını bulunca böyle birileri de gelince çok mutlu oluyorum. 23 yaşımdan beri geliyorum bu tarz üniversitelere, bu sohbetlere. Hala kaç sene olmuş? 39 oldum. Çok mutlu ettiniz beni. Sağ olun. Bugünün hatırına, bugünü anmak için bana bir şeyler vermek isteyeceklerdir mutlaka. Finalde bir gidiş kurgumuz olduğu için o alışverişi şimdi yapacağız. Bir de bilmeyenler vardır, arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Fotoğraf çekimlerini biz erken gelip önce yapıyoruz. Fotoğraf çektirmeden gitti diyenler mutlaka aranızda olacaktır adiler. Ona rağmen bunu bilmiş olun efendim. Çıkış planımızı ona göre yaptık genelde tarz olarak. Evet, gelebilir sahneye. Değerli başkan geliyor alkışlarla. Başkan, sana bir şey söyleyeceğim bak. Biz bu gösteriyi şu anda İstanbul için anlaştık. İstanbul dışı diye plan yaptık, evet. Anadolu'muzu gezeceğiz. Ama daha sonra siz ne yaptınız oğlum? Kimi aradınız, kimi araya koydunuz? Ben neyim, neden buradayım?
Abi şimdi önce Büşra var ve Sevda var. Bizim ekibimizin değerli üyeleri.
Cidden çok fazla uğraştılar. Siz İstanbul dışına pek çıkmıyormuşsunuz.
Hayır, tek değil.
<laughs>
Fatih Belediyesi İstanbul'un bir belediyesi malumun. Düzce mahalle mi bizim orada? Ben niye bilmiyorum? Ama 5 ay aramışlar. 5 ay. Bize de gelsin, bize de gelsin, bize de gelsin. En son lanet olsun deyip geldik ya.
O kadar da lanet ediyorum. Büşra ve Sevda.
Ücretsiz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun. Ayrıca bu kadar insan buraya gelmiş. Hepsi de inşallah mutlu ayrılacaklar buradan. Onların da size bir teşekkür olacaktır. Biraz da beni alkışlayacaklar ya, onu size de şey yapın. Evet, o an şimdi. Teşekkür ederim. Bundan daha önce de vermişlerdi. Çok tatlısınız. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Öncelikle herkese geldiği için çok teşekkür ederim. Ve kariyer topluluğu aktif üyeleri çok uğraştı arkadaşlar bu etkinlik için. Lütfen onlar için de bir alkış alabilirsek.
Sağ olun beyler, hanımlar. Çok teşekkür ederim. İnşallah böyle etkinlikleriniz bol olur. Efendim geldik sona. Çıkarttık buradan birkaç kelam sizin için. Maalesef acı olsa da düzelmeyecek hiçbir şey yok bence. Ben bütün görüştüğüm üniversite öğrencilerimden, gözlerimdeki ışıktan memnunum. Sizlere görüyorum onları. Herhalde siz halledeceksiniz bu işleri. Gösterelim. Dünya, hayır, hayır, dünya, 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 dünya. Ne yapıyoruz? Evet. Haritayı gösterelim, haritayı. Evet, işte bu. Bu bizim karnemiz. Dünya insanlarının kitap okuma alışkanlıklarıyla ilgili bir renk haritasına bakmaktasınız. Açık renkli olanlar kitap okuma alışkanlıkları bakımından düzgün yaşayan insanlar. Biraz daha koyulaştıkça kitap okuma alışkanlıkları düzensiz olan topluluklara giriyor. Ve maalesef hiç okumayan yerler siyahla gösterilmiş. Evet. Görmeseniz bile doğru anladınız. Maalesef Arap Yarımadası, bazı Afrika kabileleri ve biz. Ama daha kötü bir haber var aşkın içinde. Maalesef bu nesil bir maddeye duyulan beğeni de kullanıyor aşkı. Yani ayakkabı gördüm, aşık oldum. Arabayı göreceksin, aşık olursun. Reklam var, klima, aşık olacaksınız. Ne yapacağız klimaya? Şiir yazıp dudakları mı dayayacağız ızgaraya? Kelimeler, kelimeler yeter. Herkesin cebinde vardır ve o kelimeler kişinin karakterini temsil eder. Nasıl bir insansanız öyle konuşuyorsunuz.
Bu kadar kelimelerden konuşmuşken finalde size bir kuantum gerçeğinden bahsederek bilimsel bir gerçekle veda etmek istiyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir suyu, aynı suyu iki ayrı şişeye koyuyorlar. Bir ay boyunca bir şişeye sadece küfrediyorlar. Allah belanı versin pis su, yazıklar olsun, nefret. Bir suya güzel konuşuyorlar. Cici su, güzel su, seni seviyorum. Bana kendimi iyi hissettiriyorsun. Ve iyi konuşulan su parlarken kötü konuşulan su kararıyor. %70'imiz su. Hoşça kalın.